Selam arkadaşlar. Şimdi bir tane tavlamız var. Kuzenimle beraber oynayacağız. İkimiz de yüzümüzü göstermiyoruz. Şimdi elini çekersin.
Ben gösteriyorum.
Şimdi at. Şuraya atacak.
Ya şansıma tüküreyim ya.
İki. İki tane taşımı alıp kenara koyacak. Şuraya koyacaksın, şuraya.
Bakın burası.
Tamam. Oynamasını pek bilmiyoruz biz.
Evet. Benim dedem oynardı eskiden. Rahmetli oldu.
Bir, altı, yedi geldi.
Al yedini.
üç, altı, yedi taş. Şöyle atın.
Allah'ım bana iki tane altı verir misin? Ben de yedim. İki, dört, altı, sekiz.
Ben şöyle koydum taşları. Birazcık dağıttık.
Evet, birazcık daha aktı.
Ben direkt tekte attım yalnız yediyi.
Hmm, ben ikide. Ama benim daha iyi taşlarım var.
Şimdi
Taşlarım bitti lan senin.
attım. üç, iki, beş,
Üç, iki.
dört, şöyle beş atıyor.
Bitireceğim.
Şu anda üç tane taşı kaldı bu arada.
Yeah! Altı. Hepsi bitti YiĞiT. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. YiĞiT eleniyor arkadaşlar. Ve Yiğit'in
Şimdi o maviler, ben sarılarım.